Selamünaleyküm. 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 NATO zirvesi vardı ve bu NATO zirvesinde de Tayyip Erdoğan o zirveye gitti ve ana manşet olarak söyleyeyim, İsviçre'nin NATO'ya dahil olması konusunda Türkiye bir yeşil ışık yaktı. Bunu yaktı ya. Abi sen bizim ülkedeki muhabbetleri bir dinle. O bundan birkaç ay öncesine kadar ya arkadaş yani ne demek şimdi tutup da hani niye siz dünyayı karşınıza alıyorsunuz? Devamlı Rusya ile oturuyoruz. Avrupa Birliği'ni niye karşımıza alıyoruz? Amerika'yı niye karşımıza alıyoruz diye. Hani bu İsveç'in NATO üyeliğine niye engel oluyorsunuz? Sonunda zaten bunu kabul edeceksiniz. Şimdi kabul edin onu, bize bedel ödetmeyin gibi mavallar okuyan ve devamlı Tayyip Erdoğan'a ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne İsveç'le alakalı imza verin, pürüz çıkarmayın diyenler şimdi diyorlar ki ne oldu? Niye imza verdiniz? Ha? İsveç'e niye müsaade ediyorsunuz? Ne oldu sizin o dünya liderliğiniz? Bizim dünya liderimiz var ya, satranç oynuyor dünyayla. Dünya Tayyip Erdoğan'ın ve Türkiye Cumhuriyeti devlet aklının ne yapmaya çalıştığını çözmeye çalışıyor. 3 gündür üzerinde çalışıyorum. Birileri zannediyor ki o sosyal medyada kendi içindeki o pislikleri akıtıyor ya birileri. Biz de onlara inanacağız. Onlar doğrultusunda konuşacağız. Yok aga yok. Biz manzaranın arkasını, perdenin arkasını görmeye çalışıyoruz onu. Biz devletimizin yanındayız. Bak ne olduğunu anlatayım size. Şimdi İsveç'e neden tamam dendi? Uğur sen de gördün değil mi? Şimdi İsveç'le alakalı sosyal medyada ötede beride konuşuyor. İsveç'e niçin tamam dendi? Bakın hani abi ya sen şimdi tutup da bize hani devlet güzellemesi yapma moduyla izliyorsanız benim söyleyeceklerimden hiçbir şey anlamayabilirsiniz. Ama bir saniye ya, bir dur bakalım. Hani bu NATO'da ne olmuş ne bitmiş ondan dinledik, bundan dinledik. Sosyal medyadaki şundan dinledik. Bir de Abdurrahman'dan dinleyelim. Bir de Abdurrahman bakalım ne diyor diye gerçekten öğrenmek için bakıyorsanız evet, oturup konuşalım. Ama ya şimdi boş ver ya, ne oldu? Hani dayanamadı mı Tayyip Erdoğan? Ne oldu? İsveç'e tamam dedi değil mi? Hani baktı ki Rusya ile iş olmuyor. Baktı ki işte onunla olmuyor, bununla olmuyor. Şimdi tekrar Avrupa Birliği falan filan diye konuşuyorsan sen zaten köprüyü geçmişsin karşıya. Bizim sana anlatabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü sizin kafa istemezükçü kafa. Ne önüne koyarsan koy, hangi fikri, hangi stratejiyi öne koyarsan koy, o adam onu yemeyecektir. Almıyor onu, dinlemiyor onu. Yok. Niye? O abi NATO mermer, NATO kafa. Kapatmış kendini. Onun derdi Tayyip Erdoğan'a küfretmek, Türkiye devletini aşağılamak, Türkiye devletini çaresiz göstermek. Ondan mutlu oluyor. Bizim ülkede öyle bir zümre var, öyle bir kitle var. Bu ülke ne zaman dara düşer, bu ülke ne zaman bir yerde sıkışır, orada abi oh Şey yaptı mı? Geçirdiler mi bizim ülkeye? Tayyip Erdoğan orada tufaya düştü mü? Oh diyen tipler var. Onları anlatacak bir şeyimiz yok. Ama gerçekten sosyal medyada ötede beride saçma sapan da olsa birçok bilgi belge önüne düşen insanlar gerçekten burada ne oluyorla alakalı konuşabiliriz. İsveç'e Türkiye tamam mı dedi? Evet, tamam dedi ona. Ne dedi ona? İsveç eğer bizim istediğimiz talepleri yerine getirirse, ki getireceğini söylüyor, biz de İsveç'in NATO'ya katılmasıyla alakalı yeşil ışık yakıyoruz ve alıp onu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götüreceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de oylamaya açacağız onu. Bak manzaraya bak. Şimdi bütün Amerika ve Avrupa Birliği devletleri bu zirveyle alakalı günlerdir dünya kamuoyuna demeç veriyorlar. İsveç'in kesinlikle bu NATO'ya dahil edileceğiyle alakalı bütün dünya devletleri, Amerika'sı, Avrupa Birliği devletleri, bütün NATO devletlerinin hepsi bu konuda hemfikirler. Burada pürüz çıkaran bir ülke Türkiye konumlandırması yaptılar. Ve eğer bu şeydeki Litvanya'daki bu NATO zirvesinde eğer Türkiye pürüz çıkaran, problem çıkaran bir ülke olarak konumlandırmış olsaydı kendisini, bugün çok daha farklı bir yaptırımla karşı karşıya kalacaktık. Türkiye'nin devlet aklı ve Tayyip Erdoğan bunu gördü ve hamlelere başladı. Hamlelere neye başladığını söyleyeyim size. Arkadaşlar, NATO zirvesine gitmeye ramak kala Tayyip Erdoğan Zelenski'yi Türkiye'ye davet etti. Ve kendisiyle barış süreci ve Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın barışla, sulhla sonuçlanmasıyla alakalı bir görüşme yaptı. Değil mi? Geri dönerken Tayyip Erdoğan iki hamle yaptı. Bir, Zelenski'ye dedi ki ya arkadaş, senin probleminin kökten halledilmesini istiyorsan Amerika şu kadar silah yolladı, Avrupa Birliği bu kadar yardım yaptı, Rusya'ya şu ambargo uygulandı. Bunlarla hiçbir sonuç olmaz. Sen ülkeni tekrar yeniden huzurlu bir noktaya taşımak istiyorsan senin NATO'ya dahil olman lazım. Eğer sen NATO'ya dahil olursan o zaman senin problemin kalmaz. Verdi mi ona ateşi? İkinci hamlesi neydi? Zelenski Türkiye'den ayrılırken Rusya ile Ukrayna arasında Türkiye arabulucu olarak bir anlaşma imzaladı. Ukraynalı komutanlar, Ruslara esir düşmüş olan komutanlar Türkiye tarafından alındı ve şöyle bir anlaşma imzalandı. Savaş sona erene kadar, yani sulh, anlaşma imzalanana kadar bu kişiler Türkiye'de kalacak dendi. Yani Türkiye bunları Ukrayna'ya vermeyecekti. Zelenski'nin uçağına koydu Tayyip Erdoğan bu komutanların hepsini. Zelenski'ye dedi ki al kendi adamlarını götür. Rusya hemen açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye bizde yaptığı anlaşmaya ters hareket etti. Türkiye verdiği sözü tutmadı. Türkiye bu komutanları Kremlin'in onayını almadan, Rusya ile konuşmadan Ukrayna'ya verdi.
Bu savaş sürecinde taraf olduğunu gösterdi diye. Danananan. Bak hamlelere bak. Bütün NATO devletleri Türkiye Rusya'nın yanında duruyor. Türkiye Rusya ile beraber hareket ediyor. Rusya'ya uyguladığımız ambargoyu Türkiye'ye de uygulamamız lazım. Bak bu Türkiye zaten İsveç'in de NATO'ya girmesini istemiyor ki NATO'nun bütün devletleri bunu istemesine rağmen gibi bakış açısına sahipken Tayyip Erdoğan iki tane çıkaramayacakları kazık sokuyor bunlara. Niye? NATO'nun şekli şudur arkadaşlar. Bir yerde savaş devam ediyorsa o ülke NATO üyesi olamaz. Şu anda Ukrayna ile Rusya arasında savaş devam ediyor mu? Ediyor. O zaman Ukrayna NATO'ya alınamaz ki. Ama Ukrayna'nın NATO'ya alınmasını teklif eden ülke Türkiye, onu kabul etmeyen hayır olmaz biz Ukrayna'yı alamayız diyen devletler Amerika ve Avrupa Birliği devletleri. Şimdi dünya kamuoyunda Türkiye'nin yeri, konumu nereye geçti Uğur? Hı? Rusya'nın karşısında bir Türkiye, Ukrayna'nın yanında bir Türkiye. Buna işte devlet aklı deniyor. Buna satranç deniyor. Ver piyonu, şahmat çekeceğiz. Ama bizim ülkede maç oynanırken maç yorumculuğu yapan tipler bir saniye niye oradan şimdi İsveç'e niye yaptı? Oğlum bir dur lan bir dur. Başka bir taktik deniyoruz. Başka bir taktik. Şimdi hani muhalefet ne? Ulan muhalefet zaten her şeye itiraz ediyor ama Tayyip Erdoğan hem içte ülkemizdeki muhalifleri ters köşe yaptı hem de bütün o NATO üyesi Amerika ve Avrupa Birliği devletlerini ters köşe yaptı. Türkiye buraya gelirken hayır arkadaş bakın İsveç'teki o Kur'an-ı Kerim yakma olaylarını devamlı birileri organize etti. Türkiye konsolosluğunun önünde, büyükelçiliğinin önünde o Kur'an-ı Kerimleri yaktırarak Türkiye'nin İsveç'e karşı olan kinini, nefretini, garezini, hesaplaşmasını en üst raddeye taşıyıp İsveç'in NATO'ya girme konusunda kat'i bir tutum tutunacak Türkiye ve bunun üzerine Türkiye'yi hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği devletleri dışlayacaklar, ambargo uygulayacaklar, ekonomik yaptırım uygulayacaklar, ticaret kısıtlaması uygulayacaklar. Niye? Abi İsveç'ten dolayı NATO'ya hepimiz diyoruz İsveç'in NATO'ya girmesi lazım. Bu müsaade etmiyor. Zaten bu Rusya ile takılıyor. Göstermelik Ukrayna muhabbeti yapıyor. Böyle diyeceklerdi Türkiye. Tayyip Erdoğan NATO'ya gitti. Hepsini ters köşe yaptı. Selamun aleyküm. Anladın mı? Niye biz Tayyip Erdoğan'a büyük lider diyoruz, dünya lideri diyoruz? Bunun için. Bunun için Türkiye bir taşla 35 kuş vurdu. Gitti, evet dedi tamam ben İsveç'in NATO'ya girmesine müsaade ediyorum. Bizi de Avrupa Birliği'ne alacaksınız. Bakın arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Tayyip Erdoğan kendi adının Recep Tayyip Erdoğan olduğuna nasıl eminse Türkiye'nin hiçbir zaman Avrupa Birliği'ne alınmayacağından da o kadar emindir. Avrupa Birliği bir Hristiyan kulüptür ve hiçbir zaman Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almayacaklar. Almazlar da. Bütün şartlar uysa, her şey yerli yerinde olsa almazlar. 85 milyon nüfusa sahip. Bu nüfusun %30'u genç nüfus olan ve kendi topraklarında 8 milyon 10 milyon farklı ülkelerden, Afganistan'dan, Suriye'den, efendime söyleyeyim Rusya'nın oradan, Özbekistan'dan, işte her taraftan birçok kişiyi barındıran bir ülkeyi Avrupa Birliği'ne almazlar. Serbest dolaşım vizesini vermezler. Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği devletlerinin yapamayacağı bir şeyi talep etti. Bak ben tamam, ben İsveç'i alacağım, tamam abi. Siz de bizi Avrupa Birliği'ne alın. Buna ne deniyor biliyor musun? Buna karşı tarafı satrançta kıskaça almak deniyor. Tamam abi, ben İsveç'i alacağım. İsveç'ten yana problem yok. Abi Kur'an-ı Kerim yakıyor. Dur onu konuşacağız. İsveç'i alıyoruz biz abi, hiç problem yok. Ama siz de bizi Avrupa Birliği'ne alacaksınız. Bak, birinci gol NATO'ya alın Ukrayna'yı. Teklif eden ülke Türkiye. O aradan Rusya ile mesafeli duruyor. Tam NATO toplantısının olduğu gün Kremlin açıklama yaptı. Türkiye anlaşmalarımıza uymayarak Ukraynalı askerleri Rusya'nın izni olmadan Ukrayna'ya geri vermiştir. Bu Türkiye anlaşmayı bozmuştur. Devam ediyor. Lakin Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilere bu tutum zarar vermeyecektir diye Kremlin açıklama yaptı. NATO bir haftadır bütün dünya basınıyla beraber Türkiye'yi konuşuyor. Ulan NATO toplantılarında Türkiye'nin adı esamesi geçmezdi. Türkiye'ye sadece ne yapması gerektiğini söylerlerdi. Ona vazife verirlerdi, ödev verirlerdi. Git sen bu vazifeni yap, ödevine çalış. Biz ne karar alacaksak biz alacağız. Şimdi Türkiye'nin onayı olmadan, Türkiye tamam demeden NATO'da adım atamıyorlar. Türkiye'nin geldiği yer burası. Sen bunların hiçbir tanesini görmeyecek. Sosyal medyadaki 3-5 tane çapsızın senin önüne koymuş olduğu, ne oldu? Hani İsveç'e şey diyorduk, yeisiniz ne oldu? Yeis şey yapamadı mı? Amerika'ya diş geçiremedi mi? Şimdi bu tavrın üzerine Amerika Başkanı Biden kalkıp bir şey söylüyor. F-16 Türkiye F-16'ları Türkiye satışı konusunda hükümetimle beraber bilmem kongreyle konuşacağım. Bilmem Tayyip Erdoğan dedi istediğinle konuş abi. Beklemedeyiz biz. F-16'lar konusunda bizim beklentimiz var. Amerika olarak oturun, çözün, kendi aranızda anlaşın ve bizim F-16 işimizi halledin abi. Ha bu arada biz kendi uçağımızı yapma konusundaki gayretimiz devam ediyor. O ayrı. Şimdi en önemli Maddelerden bir tanesi. Bununla beraber bir ufakta bir değerlendirme yapacağım size. Hani sonuç değerlendirmesi yapacağım size. Başka ne yaptı biliyor musunuz Tayyip Erdoğan bu NATO toplantısında? NATO'nun resmi olarak terör örgütü olarak gördüğü bir tek PKK vardı. Ve şimdi Tayyip Erdoğan özel bir birim kurdurdu NATO'ya. Terörle mücadele özel koordinatörlüğü kurdurdu ve o koordinatörlüğün metnine de, çalışma metnine de PKK'yı, PYD'yi, YPG'yi ve FETÖ'yü terörist olarak yazdırdı. Anladınız mı bunun ne demek olduğunu?